Mondros Ateşkes Antlaşması'nın işgal girişimini kabul etmeyen Türk milleti, milli cemiyetleri kurup vatanını savunmaya başlamışlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlere ait bir özellik olamaz? A. Ulusal bağımsızlığı amaçlamışlardır. B. Halifenin direktiflerinden etkilenmişlerdir. C. Milliyetçilik duygularıyla beslenmişlerdir. D. Halkın desteğini kazanmışlardır. Vatanını seven ve korumak isteyen kişiler tarafından kurulan milli cemiyetlerin düşman işgaline sessiz kalan ve işgallerin geçici olduğunu savunup direniş hareketlerine karşı olan halifenin emirlerinden etkilenmesi beklenemez. Bu nedenle sorunun doğru cevabı B seçeneğidir.